Kerem komiser fakiri tutuklamak istedi. Fakir de bunu duyduktan sonra çok sinirlendi.
Göreceksin kardeşim. Şimdi senin işini bitireceğim. Kimse fakiri tutuklayamaz. İşini bitireceğim Kerem komiser. Göreceksin fakir. Seni hapishanelerde süründüreceğim.
Her iki tarafta birazdan ordularını çağıracak ve bu görmüş olduğunuz arenada kapışacaklar. Siz kimin tarafını tutuyorsunuz, yorumlara yazın. Çalışkan ailesi olamaz. Arkadaşlar baksanıza, Kerem komiser ve fakir kavga etmiş arkadaşlar. Onları barıştırmamız lazım. Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım. Her iki tarafta arkadaş, bunların küsmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü ikisi de çok yakın arkadaşlar. Acaba aralarında neler ne geçti kavga etti Gökçe'yi anlamadım ki.
Bilmiyorum, sormadan anlayamayız. Gidip onları barıştırmamız lazım. Yoksa köy başımıza yıkılacak.
Aynen öyle, dediğin gibi onları barıştırmamız lazım.
Ulan Noy amca bence e, fakirle konuşmayalım.
Nedenmiş o Tombiş, söyle bakayım.
Ulan çünkü fakirle fakirle konuşmayak ne fakir.
Ya ne diyorsun Tombiş sen, Allah Allah ya.
Çekesin hatta sen ne ya? Sen delisin yani fakir amca, ben sana söyleyeyim delisin ya sen.
Ya Tombiş ya, deme öyle insanlara. Aa, ne kadar ayıp, terbiyesizsin.
Allah ya.
Arkadaşlar bize destek olun. Videoyu sonuna kadar izleyin, tamam mı Çalışkan ailesi? Ve fakirle Kerem komisere barıştıralım. Küsmesinler Çalışkan ailesi lütfen. O zaman ilk önce fakirle konuşalım.
Evet.
Gelin bakalım.
Of ya, iyi tamam o zaman hadi konuşalım.
Fakir merhaba.
Ne oldu kardeşim? Neden buraya geldin sen?
Seninle buraya konuşmaya geldik. Görünüşe göre Kerem komiserle kavga etmişsin.
Evet, Kerem komiserle kavga ettim. Onunla bir daha barışmayacağım Gürol. Hayatta barışmayacağım.
Peki neden kavga ettiniz, söylesene bakayım.
Çünkü beni hapse atmak istedi. Beni hapishanede süründürmek istiyor. Onun arkadaşıyım ben. O bana ihanet etti. O yüzden onu sevmiyorum Gürol. Beni hapishaneye atamaz.
Evet doğru söylüyorsun. Seni hapishaneye atamaz.
Evet, doğru söylüyor.
Ulan sen ne yapacaksın yapmışsın? Çünkü sen fakirsin ya la fakirsin.
Ya Tombiş düzgün konuş ya.
Bak Gürol, eğer bunu almazsan ayağımın altına birazdan kafasına basacağım he.
Ya Tombiş ya, çıksana şuraya ya. Oo, manyak mısın nesin ya?
Ya Tombiş öyle denir mi Allah ya Allah aşkına ya öyle denir mi insanlara?
Barışmayacağım Gürol, barışmayacağım.
Ya bak bak fakir, sana son kez söylüyorum, tamam mı? Bak koskocaman dünya, ne olacak ya? Gelip senden özür dilesin, ben gidip onunla da konuşayım. Seni hapishaneye de atmasın. Onunla barış, olur mu?
Hayır, barışmayacağım, barışmayacağım diyorum. Umurumda bile değil. O bir kere beni hapishaneye atmak istedi. Bir kere bana ihanet etti. O yüzden barışmayacağım onunla.
İyi tamam o zaman. Demek ki sen öyle diyorsan öyledir. Gelin bakalım Gökçe.
Evet.
Bir de gidelim bir Kerem komiserle konuşalım.
Tombiş sen ne yapıyorsun buraya ya? Ne yapıyorsun sen?
Ya Tombiş sen ne yaptın?
Anne al, iyi, pasta yere pasta. Azıcık sakinleş. Ben pasta yemeyi çok severim lan fakir amca.
Ya Tombiş ya.
Ben pasta yiyince çok sakinleşiyorum biliyor musun?
Allah Allah ya, kaldır şunları.
Ya Tombiş çık şuradan ya. Hadi gelin bakalım Gökçe. Bir de Kerem komiserle konuşalım. Allah Allah ya. Acaba fakir neden e, Kerem komiser neden acaba fakir hapishaneye atmak istedi ki, anlamadım valla.
Nedendir ya?
Bilmiyorum ki valla.
Sence şeyden değil Göğe amca. Ee, bence hırsızlık yaptı fakir amca, ben sana söyleyeyim.
Hayır öyle bir şey yapmamıştır.
Ya niye hırsızlık yapsın?
Fakir hırsızlık yapmaz.
Fakir öyle bir şey yapmaz.
Aynen öyle birisi değil.
İlk tamam ne bir de o zaman Kerem komiserle konuşalım.
Kerem komiser merhaba. Buraya seninle konuşmaya geldik. Görünüşe göre Kerem komiser ve fakir kavga etmiş. Yani fakire kavga etmişsin. Ya siz ikiniz en iyi arkadaşsınız. Neden böyle bir şey yaptınız? İkinizin barışması lazım.
Evet, niye onu hapishaneye attın?
Lütfen. Hem bir de sen ona hapishaneye atmak istiyormuşsun. İnsan arkadaşını hapishaneye atar mı ya?
Neden mi? Çünkü sor bakalım neden diye bana.
Neden hapishaneye atmak istedin fakiri, en iyi arkadaşını?
Çünkü o bir hırsızlık yaptı Gürol. Sana söylüyorum, hırsızlık yapanlara affım yok. Onları hapishaneye tıkarım.
Ay ben sana söylemiştim Göğe amca, gördün mü?
Ne?
Fakir amca hırsızlık yapacağını sana söylemiştim.
Ya, hayır, fakir öyle bir şey yapmaz.
Ne?
Sen yanlış anlamışsındır.
Hırsızlık mı yaptı? Oha! E peki ne hırsızlığı yaptı?
Onu manavdan elma çalarken gördüm Gürol. O yüzden onu hapishaneye atacağım. Cezasını çekmesi lazım. En iyi arkadaşım diye onu hapishaneye atmamazlık olmaz.
Evet doğru söylüyorsun Kerem komiser. Onu hapishaneye atman lazım.
Aynen öyle. Aferin Kerem komiser valla. Onu yapacağını yapman lazım.
Ya çok fakir o.
Çünkü o fakir yani.
Hayır.
Hayır, onu hapishaneye atması lazım Gökçe.
Hayır, çok fakir. Belki canı elma çekmiştir. Belki karnı çok aç. O zaman ne olacak? Bir tane almıştır. Hem belki izin istedi. Nereden biliyorsun çaldığını? Ben fakirin yanındayım.
Çünkü manav bana şikayet etti Gökçe. Manav bana şikayet ettiği için onu hapishaneye atmak zorundayım.
Bak gördün mü Gökçe? Fakir hırsızlık yapmış. Onun hapishaneye atılması lazım, tamam mı?
O zaman karnı acıkmıştır. Parası yoktur. Çok acıkmıştır.
Bana ne?
Ne yapsın?
Gidip çalışsın. Yani fakir gidip bir şey mi çalacak? Öyle değil mi Tombiş?
Aynen öyle ya.
Ya, tabii ki öyle bir şey yok.
Öyle. Göğe amca doğru söylüyor. Gitme buradan. Bir çık seni.
Aynı öyle. Ben Kerem komiserin tarafını tutuyorum, tamam mı Gökçe?
Aa, ne diyorsunuz siz ya? Ben de fakirin yanındayım, tamam mı?
İyi, hadi git bakalım.
Fakirin yanındayım.
O ne, o zaman ben de hakim olayım Göğe amca. Hakimim ben, tamam mı? Hadi git bakalım seni. Git pislik fakir. Göreceksin, cezanı çekeceksin. Ne hapishaneye atacaklar seni.
Yok. Bak şu Tombiş'e söyle düzgün konuşsun, yemin ederim geberteceğim ha artık onu.
Ya iyi oluyor çünkü Kerem komiser haklı.
Terbiyesiz Tombiş.
Fakiri tut, fakirin hapishaneye atılması gerekiyor.
Hiç de değil.
Evet çalışkanse görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Kerem komiserin tarafını seçtim.
Hadi bakalım Gürol, şu suçluların işini bitirelim ve onları hapishaneye tıkalım.
Evet doğru söylüyorsun Kerem komiser. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle en arkaya arkadaşlar bebek askeri koyacağım. O çünkü daha bebek olduğu için arkadaşlar Kerem komiserin çocuğunu şöyle en arka kısma koyacağım arkadaşlar. Hatta onlardan şöyle bir kez daha şöyle koyalım bakalım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Ondan sonra onların önüne de şöyle aslıları koyacağım arkadaşlar. Aslı polisi koyacağım. Biliyorsunuz yani Aslı polis Kerem komiserin karısı. O yüzden şunları şöyle koyalım.
Hadi Gürol, şunları hapishaneye atalım dostum.
Tamam merak etme Kerem komiser, atacağız onları hapishaneye, tamam mı? Şunları da şöyle koyalım bakalım arkadaşlar.
Fakir sen niye elma çaldın ya? Neden öyle bir şey Yaptın fakir.
Şöyle Koyalım bakalım.
Ne yapayım Gökçe? Fakirim ben. Param yok. O yüzden gidip çalmak zorunda kaldım. Canım çok çekti. Manavdan istedim ama bana manavcı vermedi. O yüzden ben de çalmak durumunda kaldım.
Ya kes sesini fakir ya.
Bir daha öyle bir şey sakın yapma fakir.
Hırsızlık yapmışsın işte, tamam mı? Hırsızsın sen. Hırsız. Fakir. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Şimdi şöyle bebek askerleri koyalım buralarda şöyle. Tamamdır. Şöyle ortaya da arkadaşlar bebek askerleri koyacağım. Şuraları da koyalım. Şöyle şurada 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 koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Bebek askerleri de koyduk. Ondan sonra arkadaşlar bunun önüne şöyle Kerem komiserleri koyacağım. Koyalım bakalım şöyle Kerem komiserleri. Ve şimdi de çalışkansı buraya kare taktiği yapacağım arkadaşlar. Buraya şöyle kare yapalım bakalım. Tamamdır. Aynı şekilde burada. Ya Tomuş ne yapıyorsun?
Göğe amca şey diyeceğim ya. Gökçe abla çok kötü yapıyor orduyu, ben sana söyleyeyim yani hile yaparım hile yaparım.
Ya hayır Tomuş, hile yapmayacağız. Alnımızın akıyla kazanacağız, tamam mı?
E tamam bir ama hile yapmasın yapma sen bilirsin.
Hadi git buradan Tomuş. Şöyle arkadaşlar biz burayı şimdi şöyle kare taktiği yapalım dediğim gibi şöyle şuraya koyalım. Tamamdır, aynı şekilde buraya da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya kareden böyle bir Kerem komiserler koydum. Ve şimdi arkadaşlar bunun içine şöyle bir sürü bebek askerlerden koyacağım arkadaşlar. Tamamdır, bebek askerlerden koydum. Sonra bunun etrafına da arkadaşlar bebek askerin annesi yani Aslı polisi koyacağım. Şuraları şöyle koyalım bakalım arkadaşlar şöyle, tamamdır. Sonra da arkadaşlar bu çemberin etrafına bir sürü Kerem komiserlerden koyacağım. Böyle etrafına bir sürü arkadaşlar Kerem komiser koyacağım. Buraya da koyacağım, buraya da. Sonra da arkadaşlar buraya da şöyle koyacağım, görmüş olduğunuz gibi, tamamdır. Sonra da şuraya da şöyle bir koyalım. Sonra buraya da devam edelim arkadaşlar şöyle Kerem komiserleri yerleştirmeye. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar benim ordum neredeyse bitmek üzere. Bunları da son kez şöyle şunları da koyduktan sonra evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim ordum hazır. Benim ordum bitti Gökçe. Sen ordunu düzenledin mi bakalım?
Evet, çoktan düzenledim bile. Çok güzel oldu benim ordum.
Hadi bakalım ne o zaman ikinizin de ordusu hazırsa Göğe amca artık savaşı başlatalım mı?
Tamamdır Tombiş'im. O zaman savaşı başlatalım artık. O zaman çalışkan siz sizler de hazırsanız bu savaşı arkadaşlar başlatıyoruz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi savaş başladı. Kerem komiserler fakirlere saldırıyor.
Hadi bakalım aslanlarım. Şunun hepsini öldürün.
Hadi fakirler.
Hapishaneye atın şunları. Hadi bakalım aslanlarım. Hadi kazanabiliriz. Fakir ailesi kazanırız.
Evet arkadaşlar Kerem komiserin ailesiyle fakirin ailesi şu anda kapışıyor.
Evet fakir ailesi, hadi kazanabilirsiniz.
Hadi bakalım arkadaşlar, Kerem komiserlerin kazanması lazım.
Bir kere fakirin karnı çok acıkmış. Fakir haklı.
Sus Gökçe, fakirin karnı acıktı diye hırsızlık yapması gerekmiyor, tamam mı? Gidip çalışıp kazanıp parasıyla alması gerekiyor, tamam mı?
Ta- tabii ki gerekmiyor ama çok pişman.
Git buradan.
O çok pişman zaten.
Sus, hapishaneye atacaklar. Hadi bakalım Kerem komiserler, fakirin ailesini hapishaneye atın hadi.
Hadi in, hadi in, hadi in şunları hapishaneye atın aslanlarım, hadi in. Olamaz, savaşı kaybediyoruz.
Hadi fakirler.
Hayır olamaz. Hadi dayanın fakirler, dayanın.
Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kerem komiserin ailesi şu anda önüne gidiyor. Savaşı kazanacağız gibi arkadaşlar. Hadi bakalım Kerem komiserler.
Olamaz. Hadi fakirler.
Hadi Kerem komiserler. Bu savaşı kazanabiliriz.
Hadi fakirler.
Evet arkadaşlar şu an burada bir tane Miray'ı öldürüyorlar.
Hadi fakirler, yapabilirsiniz.
Hadi hadi Miray öldü arkadaşlar ve fakir de öldü.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Kerem Komiser ailesi kazandı.
Size söylemiştik. Fakirlerin ailesinin işini bitirdik. Hepsini hapishaneye attım Gürol.
İşte bu, adamsın.
O ne sen söylemişsin de Kerem komiserin kazanacağını.
Ne oldu Gökçe? Bu savaşı kaybettin. Sana söylemiştim bu savaşı kazanacağımı.
Olamaz ya, olamaz. Ya nasıl oldu böyle bir şey ya?
<laughs> Ve arkadaşlar ödül sandığı da benim oldu görmüş olduğunuz gibi.
Of ya, olamaz.
Kim kazanırsa onun da Gökçe. Şöyle alalım bakalım arkadaşlar ödül sandığını.
İyi tamam. Ay, acaba içinde neler var ya?
<laughs> Ödül sandığı da benim oldu arkadaşlar. Fakirin ailesini hapishaneye attık. Aa, canıma değsin.
Yazık.
Bakalım açalım şöyle.
Ne canıma değsin, acıkmış bir kere o.
Aa, açılmıyor. Açılmıyor. Olamaz, açılmıyor.
O ne açılmıyor. E, neden açılmıyor bu?
Ha, niye açılmıyor ya bu?
Aa, neden açılmadığını biliyorum. Çünkü like eksik. Arkadaşlar bu sandığın açılması için sizlerden beş bin like gelmesi lazım. Hadi bakalım arkadaşlar. Herkes gitsin videomuzu beğensin. Eğer videomuzu arkadaşlar beş bin like gelirse bu görmüş olduğunuz ödül sandığı açılacak. İçindekilere bakacağız. Vallahi çok merak ettim ben Gökçe, acaba neler var ya?
Ben de çok merak ettim.
O ne Göğe amca ben de çok merak ettim.
Acaba neler var?
Nerede arkadaşlar? Like atın da bunu açalım.
Evet arkadaşlar, like atın da diğer videomuzu arkadaşlar söz veriyorum bu ödül sandığını açacağız. Ama videoyu beğenmeniz lazım. Hadi bakalım Çalışkan ailesi. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız inşallah bütün dilekleriniz dualarınız gerçek olur. Amin. Tıklayın.
Tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın ya tıklayın arkadaşlar. Hadi bakalım bakın. Şurada video var, içeride video var.
Hadi tıklayın arkadaşlar.
Tıklayın arkadaşlar, bakın tam da şu Tombiş'in göbeğinde arkadaşlar video, tıklayın ona. Bir de Gökçe'nin arkadaşlar tam da kafasında, tıklayın onlara. Görüşürüz ve bay bay.